Alo, Kadir Bey?
Aa, günaydın. Uyandırmadım inşallah.
Yo yo. Dükkan sahibiz ya, erken kalktım. İşe başladım bile. Kerim'le Fatmagül de alışverişe gittiler.
E, dün akşam geç oldu diye aramadım. Ömer'le konuştuk da geç vakit.
Aa, geldi mi İzmir'den?
Aa, yok daha orada. E, savcı bey sizi ifade vermeye çağıracakmış. Ya gerçi haber kağıdı gelir iki üç güne kadar ama hani ben bir işiniz varsa falan ayarlarsınız diye bir arayayım haber vereyim dedim.
Çok iyi ettiniz tabii. Tabii burayı bırakamam ama sabah gider akşam dönerim artık. Öyle bir şey ayarlarız.
E, sadece sizi değil, savcı bey Mukaddes Hanım'la Rahmi Bey de çağırıyor.
Bekliyorduk zaten biz, değil mi?
E tabi.
Ben söylerim onlara da. Bakarız tarihlere artık. Ne zaman çağırırlarsa geliriz.
Ha bu arada Hacer Ovacık kim?
Hacer Ovacık mı? Bilmem. Neden sordunuz?
E, Ömer dosyaları incelerken görmüş de Yaşaranlar ilk duruşmada tanık göstermişler onu.
Allah Allah. Kim acaba?
Vallahi ben siz tanıyorsunuz zannettim.
Bizim oralardan biri desem hiç yakın gelmiyor isim. Bilemedim vallahi. Ama onlar için kim tanıklık edecek çok merak ettim.
Adres bilgilerine ulaşınca öğreniriz nasıl olsa. Neyse ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. İşiniz var. E, konuşuruz sonra.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler. Aa, Rahmi?
Mukaddes'i evden kovdum.
Ne?
Hala görüşüyormuş o adamla. Camları da onun karısı kırmış.
Hay Allah. Gel şöyle otur.
Defol git dedim. Gitti.
Peki Murat?
Aradım öğretmenine söyledim. Benden başka kimse almayacak okuldan dedim. Siz sorumlu olursunuz dedim. O bana aptal dedi ama bunu akıl ettim. Bitti artık. Mukaddes diye biri yok benim için.
Çok mu geciktik?
Yo.
Abi?
Abi gel şunları el at da bir taşıyalım.
Abicim ne oldu?
Mukaddes Hanım'ı evden kovmuş.